Herkese merhabalar, ben Ersin Kadıoğlu. Hunt'ın 8. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi 8. ve sondan bir önceki bölüme hoş geldiniz. Bize morumsu o leylak rengi gibi. Bak bu güzelmiş. Bunun rengi hoşuma gitti ha. Gerçekten hoşuma gitti. Onu verecek ve bir tane de artifact parçası verecek. Hunt'ın son bölümüne geleceğiz. Yani bundan sonra gelecek hafta son bölüm olacak. Zannedersem zaten biz bunu geçen hafta da konuşmuştuk. Eşin suratı çıkacak. Ondan sonra çıkacak hikaye. Hikayeye bakacağız. Ondan sonra çıkacak hikayeye göre zaten yorumlarımızı yaparız. Yeni karakter eş mi olacak, olmayacak mı bilmiyorum. Bu kadar da kolay olmaz. Büyük ihtimal eş olmayabilir. Bakalım zamanla duruma göre. En son bu suratını bulmuştuk. Şimdi hemen başlatalım çok fazla uzatmadan. Air Support tarafındayız. Bakalım nerede oynayacağımıza göre bir karakter seçelim. Bu aralar Wattson oynuyorum. Hadi siz yine iyisiniz. Yarın bir video daha paylaşabilirim. Yani Apex ile alakalı. Ondan sonraki günde paylaşabilirim. Takipte kalın. Zaten çok fazla diğer videoları seyretmiyorsunuz. Ben bu konuda isyan etmek istiyorum ama yani çok da isyan etmeyeyim hadi artık. Diğer videolarımı da lütfen izlerseniz sevinirim. İçerideyiz. İçerideysek Octane ya. Octane mi?
I don't push the envelope, I shred it.
Oo, Spitfire Charge Rifle. Ve full gold geleceğiz. Süper. Tabii siz şurada gold armorları görmüyorsunuz. Güzel güzel. Octane'le savaşalım. Dar bir alan mı? Yine geniş bir alan galiba. Into the fire, your choice. Yani sniper'la da öldüreceğiz zannedersem. Bunun üstüne atacak bizi. Evet. Oraya git diyor.
Got a piece to find. Bet I can set a new lap record.
Acaba oraya savaşacak mı peki şeyler? Evet, arkamızdan da zaten tabii ki de geliyorlar. Şuralarda item var mı? Yok. Ha, eliminate yapmamız gerekiyormuş. Bana dalın. Beni sevin. Beni sevin. Sıkıntı yok.
Eject button.
Şu zıplama olayı güzel oldu ha. Evet, artifact parçası orada. Dar alana sokacak bizi. Valla az buzda. Wow, hareketlere bak. Hareketlere bak, hareketlere. Bir yalnız şunu doldurayım.
Charging on my shields.
Uzaktan gelecekler. Şunu dolduralım. Şunu doldur. Baba hareketlere bak. Allah. Allah'ım kaç tane çıktı oradan? Allah.
Charging shields.
Evet, bu yine daralıyor her zaman gibi. Şu içeriden bir şey falan. Evet, bulduk. Wingman. Wingman'e gerek yok. Pompalı. Aa, bunu alalım hatta. Aa, ama siz şimdi çok güzel şeyler, seçenekler sunuyorsunuz bana. Neyse. Şu taramalı kalsın bu arada. Şimdi şunları atalım. Yalnız bu herhalde biz yapmadıkça daralacak. Evet, cancağızımlarımız. Allah. Ben konuşurken niye daldınız bana? Ana. Yalnız evet, ring daralacak. Tamam, heyecan yok. Allah. İlk defa öyle yazacağım.
Charging shields. Come on, come on.
Geliyor musunuz başka? Abi zor ölüyor bunlar ya. Çık hadi. Hadi bana bay bay. Oo. Nikahını yolladı. Arma yok.
Allah. Tamam. Sıkıntı yok. Başka kalmadı mı? Abi at şunu, at. At. Allah. Fantezi yapalım artık. Kaçayım artık. Kaçayım. Çok fazla uzatmanın bir anlamı yok. Bitti. Sondan bir önceki Hunt'ı da başarıyla becermiş olduk. Şimdi çok merak ediyorum, acaba ne gelecek? Yani suratın hangi parçası, göz çukurları falan mı gelecek? Arka tarafı tamamlandı. Yani büyük ihtimal gelecek haftada şu çıkacak. Ağız kısmı ve göz çukurları. Yani gözü çıkacak. Ağızdan diyecek ki eşin kafası. Yani güzel güzel, başarılı. Başarılı bir kafa olmuş. Güzel yapmışlar. Zaten şundan 5 tane lazım. 5 günde bunları da kutuları tamamladıktan sonra artık Hunt'ın son bölümüyle beraber bitirmiş oluruz. Güzeldi. Açıkçası zor ölüyorlardı. Öleyazdım. Yani ben böyle heyecan duyunca hoşuma gidiyor. İzlediğiniz ve bana vakitleriniz için çok teşekkür ederim. Çok daha fazla video uzatmanın hiçbir anlamı yok. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Öptüm.